Eşi tarafından defalarca aldatılan, eşini de defalarca aldatan Meksika'nın en büyük sanatçısının hikayesi bu. Yatalak kaldığında bile ilişkilerinden vazgeçmeyen, tahta bacak ünvanıyla nam salan, kangren yüzünden ayağı kesilen, ünlü ressam Picasso'nun kalbini çalan, tarihin en karizmatik biseksüeli olan, boks maçlarını izlerken erkeklerle tekila içme yarışı yapan, sürekli düşük yaptığı için hayatı boyunca çocuklara hasret kalan, belki de dünyanın en güçlü kadınının hikayesi bu. Kafasında çiçekleriyle, resme olan aşkıyla, yaşadığı onca acıya ve özleme inat, dimdik durup hayata sarılan bir öykü bu. Resim denildiğinde kafasında koca güllerle bezeli figürüyle hemen akla gelen, bir ressam olarak doğdum diyecek kadar kim olduğunun farkında ve bir fahişe olarak doğdum diyecek kadar da cesur, hayatı mücadeleyle geçmiş bir kadın Frida Kahlo. Tuvalinden bize yansıyan sadece gerçekler ve acıydı. Yani hayatın ta kendisiydi. 1907 yılında Yahudi bir baba, Kızılderili bir annenin çocuğu olarak Meksika'da doğduğunda başına geleceklerden habersiz gözlerini açmıştı dünyaya. Ancak daha sonra Frida doğum yılını 7 Temmuz 1910 olarak değiştirecekti. Çünkü o gün Meksika devriminin gerçekleştiği gündü. Çünkü Frida Meksika ile birlikte yeniden doğmuş olmayı istiyordu. Frida annesini nazik, sevecen, zeki ama aynı zamanda zalim bir kadın olarak tanımlıyordu. Ayrıca annesi onun deyimiyle fanatik bir dindardı. Bunun yanında babasını yazdığı günlüklerde her zaman mükemmel bir figür olarak tanımlamıştı. Babası şefkatli kolları ve çalışkanlığıyla gözünde mükemmel sözcüğünün karşılığıydı. Ne zaman bir derdi olsa babası anlayışıyla onun hep yanındaydı. Henüz 6 yaşındayken çocuk felci geçiren Kahlo için bu hastalık ölüme çelme atışın ilk hamlesiydi. Çünkü o zamanlar pek çok çocuk bu hastalıktan dolayı yaşamını yitiriyordu. Frida hastalıktan kurtulmuştu kurtulmasına ama sağ bacağı sol bacağına göre çok incelmişti. Artık hayatı boyunca biraz aksak yürüyecekti. Çocuk felcinden Frida'ya yadigar kalan ince bacağı ona tahta bacak Frida gibi hoşlanmadığı lakaplar takılmasına neden olmuştu. Yani çocukken örmeye başlamıştı kader ağlarını. Artık onun adı tahta bacak Frida'ydı. Frida bacağının görüntüsünü kapatmak için giydiği uzun eteklerle bu utancını hep kapatmaya çalışacaktı. Ne kadar bir utanç olmasa da etrafındaki çocukların onun bacağıyla alay etmesi onun ruhsal durumunu çok etkilemişti.
Yıllar boyunca geçirdiği hastalığın bıraktığı enkazı yaşayan Frida tıp okumaya karar verdi. Çabalayan hırslı yanı tıp eğitimi için bir ilki başarmıştı. Çünkü Meksika'da Ulusal Hazırlık Okulu Tıp Eğitimi bölümüne kabul edilen ilk kız öğrencilerden biriydi. Frida burada kendini sanat, felsefe ve edebiyat alanında çok geliştirdi. Çünkü ileride Meksika'da önemli adamlardan olacak Alejandro Gomez Arias, Jose Gomez Robleda ve Alfonso Villa Frida'nın okul arkadaşlarıydı.
Behind the Madness.
17 Eylül 1925 günü Frida ve sevgilisi Alejandro Gomez otobüsün peşinden koşup onu yakaladıklarında sıradan bir gün geçiriyorlardı. Ta ki otobüs tramvayla çarpışıncaya kadar. Birçok kişinin öldüğü kazada Frida ağır yaralanmıştı. Kalın bir metal çubuk karnından girmiş, kalçasından bel omurlarını zedeleyerek çıkmıştı. Frida'nın son hatırladığı güneşli bir günde çarpma sesinden sonra havada dağılan altın tozlarıydı. Frida hastaneye götürüldüğünde omurgasının bel bölgesinde 3 yerin, köprücük kemiğinin ve 2 kaburgasının da kırık olduğu anlaşıldı. Ayrıca geçirdiği felçten sonra incelmiş olan sağ bacağı 11 yerden kırılmış, sol omzu çıkmış ve leğen kemiği de 3 yerden kırılmıştı. Herkes onun ölmesini beklerken o ayrılmış parçalarından yeniden bir bütün oldu. Bir aylık hastane yatışı ve hastalık boyunca 32 ameliyattan sonra Frida'nın yatalak bir hasta olarak kalacağı düşünüldü. Hayatı doktorlar, korseler ve yatağı arasında geçiyordu. Ama o asla acılarını yansıtmadı. 1954'e geldiğimizde ise felçten incelmiş sağ bacağı kangren olacak ve kesilecekti. Ama o zamana kadar yaşayacakları bunun yanında devede pireydi. Frida'nın hastalığı karşısında babasının da beli bükülmüştü. İşler artık kötüye gidiyor ve sara nöbetleri artıyordu. Frida'nın bakım masraflarını artık karşılayamayan babası çareyi evdeki değerli eşyaları satmakta bulmuştu. Piyanosu ve kitapları dışında her şey satıldı. Babası Frida için güçlü durmaya çalışıyor, Frida da acısını ve üzüntüsünü ona hissettirmemeye çalışarak elinden gelen tek şeyi yapıyordu. Babası onu hayata bağlayan güçlü bir halattı. Ama annesi de Frida'nın kendisine bakmaktan vazgeçmemesi için tavana bir ayna yaptırmayı akıl etmişti. İlk tepkisi parçalanmış bedenine karşı bir çığlık olsa da sonra aklına gelen şey bu bedenin resimlerini yapmak oldu. Aynadaki kişi kendisinden çok uzakta ve bir o kadar da yakındı. Aynadaki kendisiyle yeniden tanışmak için bulduğu bu yol zamanla onu resme daha da çok itecekti. Yatağının tavanındaki aynaya bakarak otoportreler yaptı. İlk otoportresi kadife elbiseli otoportre oldu. Otoportreden sonra yaşadığı kazayı da resmetmek isteyen sanatçı otobüs adlı çizimini de bu hastane döneminde yaptı. Yattığı yerde elinde kağıdı kalemi hiç eksik olmadı.
Annesinin teşviğiyle Frida sürekli resim yaptı. Üstelik ağrılarıyla ancak bu şekilde baş edebiliyordu. Frida ilk portresini ilk aşkı Alejandro'ya hediye etti. Ancak genç adam yatalak olan Frida'yı bırakıp gitmişti. Frida acılarının üzerine ilk aşkının acısını da ekleyerek güçlendi. Resim yapmak onu gittikçe iyileştiriyordu. Sonunda Frida renklerle, portrelerle birleştirdiği parçalarından yeniden doğdu. İçindeki güç ve resim aşkı sayesinde Frida 1927 yılının sonunda yeniden yürümeye başladı. Frida yeniden hayata döndüğünde sanatı daha çok hayatında tutması gerektiğini biliyor ve gerçekten iyi şeyler yapıp yapmadığını öğrenmek istiyordu. Sanatı politikadan ayırmadan bu çevreye yakın olmaya, onlarla davetlere katılmaya başladı. Hatta 1929'da Meksika Komünist Partisi üyesi oldu. Asıl amacı Meksikalı Michalangelo olarak tanınan ünlü ressam Diego Rivera'ya ulaşmak, onun kendi resimleri hakkındaki fikrini öğrenebilmekti. Sonunda Diego ile tanışmanın bir yolunu bulduğunda vakit kaybetmeden onu ziyaret etti. Diego Frida'nın resimlerinden çok etkilenmişti. Frida ise Diego'ya aşık oldu. Hayat bir şekilde ilerledi ve ailesinin tüm tepkilerine rağmen Frida 21 Ağustos 1929'da Diego ile evlendi. Düğünlerine aile içinden sadece babası geldi. Frida Rivera'nın 3. eşi oldu. Evlilikleri fil ile güvercinin evliliğine benzetildi. Çünkü Diego şişman, iri yarı, biraz da çirkin bir adamdı. Ancak karizması ve zekası yerindeydi. Frida ise narin, hassas ve kırılgandı. Ama çok güçlüydü. Frida Diego'ya aşıktı. Sevildiğini de biliyordu ancak Diego'nun başka kadınlara olan ilgisi de hiç bitmeyecekti. Frida evliliklerinin ilk yılında hamile kaldı. Ancak Diego ile yaşadığı anlaşmazlıklar sebebiyle bebeğini aldırdı. Daha sonra bebek istediğine karar verse de ard arda düşük yapacaktı. Bu durum onun kadınlığını ve kocasına olan bağlılığını etkileyecekti. Pek çok kadının etrafında döndüğü Diego Rivera girdiği ortamlarda ışıldıyor, göklere çıkarılıyor, şöhretiyle, düşünceleriyle ve yarattığı polemiklerle her yerde ön plana çıkıyordu. Diego bir iş için Rusya'ya gitmişti. Rusya'da kaldığı süre içinde Angelina Beloff'la birlikte yaşayarak sadakatsizliğini bir kez daha belli etmişti. Ne başka kadınlarla birlikteyken ne de Frida ile evlendikten sonra asla tek bir kadına sadık kalamayacaktı. Frida ikinci otoportresini evlendiği yıl yaptı. Eser 2000 yılında bir Amerikalı koleksiyoner tarafından 5 milyon dolara satın alındı. Frida evliliklerinden 2 yıl sonra düğün fotoğraflarından yola çıkarak Frida ve Diego Rivera adlı tablosunu yaptı. San Francisco Kadın Ressamlar Topluluğu yıllık sergisinde sergilenen bu eser onun bir sergide yer alan ilk tablosu oldu.
Sağlık sorunları nedeniyle bir çocuğunu aldıran ve ard arda iki düşük yapan Frida, eşinin sadakatsizlikleri nedeniyle 1939 yılında ondan ayrıldı. 10 yıl süren evlilikten sonra kendisini kız kardeşi Cristina ile aldattığını öğrenince boşanmaya karar verdi. Bu olay Frida'ya A Few Small Nips adlı meşhur tablosunu çizdirdi. Gebelikleri de hep düşükle sonuçlanınca çok fazla acı çekmeye başlayan Frida, yaşadığı bu acıyı ve kaybettiği çocuklarının üzüntüsünü anlattığı Henry Ford Hastanesi'ni çizdi. Frida ağır sağlık sorunları nedeniyle bir kez daha hastaneye kaldırılınca Diego da onu ziyarete geldi. Ona o hasta yatağında sadakat yemini ederek evlenme teklifi etti. Bir yıl sonra yeniden evlendiler. Tabi Diego hiçbir zaman sadık bir erkek olamayacaktı. Diego ve Frida, Frida'nın çocukluğunu geçirdiği mavi eve yerleştiler. Frida'nın da evliliği sırasında çeşitli erkeklerle ilişkileri oldu. Bunun temel sebebi ise Diego'yu kıskandırmaktı. Bunlardan biri de Rus devriminin önde gelen isimlerinden Lev Troçki'ydi. Troçki, Meksika Cumhurbaşkanı'ndan aldığı özel izinle 1937'de Meksika'ya gelmiş ve Frida'nın evine yerleşmişti. O sırada eşi Diego Amerika'daydı. Aralarındaki ilişkiyi Troçki'nin eşinin fark etmesi üzerine Frida, Troçki'den ayrıldı. Troçki'ye düzenlenen suikastin ardından suikastçı ressam Siqueiros'un arkadaşı olması nedeniyle sorgulanan Frida bir süre Meksika'dan ayrılmayı uygun buldu. O sırada ABD'de bulunan eşi Rivera'nın yanına gitti. Frida'nın hayatı boyunca sevgili olduğu isimler arasında Breton, Berggruen, Decamps, Kandinsky, Muray ve Picasso vardı. Sık sık sağlığı bozulan Frida dayanılmaz acılarla başa çıkmak için bütün gücüyle resim yaptı. Sanat yaşamında eşi ünlü ressam Diego Rivera'nın gerisinde kalmış gibi görünse de gerçek bunun tam aksiydi. Diego'dan resim alanında bir şeyler öğrenmekten çok öğrettiği Diego dahil herkesce kabul ediliyor. Frida Diego ile ikinci kez evlendiği dönemde sürrealist akımın öncü isimlerinden André Breton'un desteğiyle New York'ta bir sergi açtı ve bu sergi çok büyük ilgi gördü. Frida artık uluslararası bir üne sahipti. New York'tan sonraki sergisini Paris'te açtı. Picasso ve Kandinsky başta olmak üzere birçok önemli ismin de sergiye ilgisi büyüktü. Louvre Müzesi Frida'nın Çerçeve adını verdiği tablosunu satın aldı. Picasso daha sonra Frida ile ilgili "Biz onun gibi insan yüzleri çizmeyi bilmiyoruz" yorumunu yaptı. Hatta Frida'ya duyduğu hayranlıkla bilinen Madonna onun 70 eserinin 50 tanesini satın aldı. Sağlığı sık sık bozulsa da Frida bütün benliğini resme adayarak yaşıyordu. Hissettiği tüm güçle resim yapıyordu. Yine de hayatta en büyük iç geçirmesi kesinlikle sağlık sorunları değildi. Frida hiçbir zaman sahip olamadığı hayali çocuğu Leonardo'yu hep çok özledi. Ona sahip olamadığı için de evcil hayvanlar besledi. 1941'de Ben ve Papağanlarım ve 1953'te Maymunlarla Otoportre adlı tabloları belki de Leonardo'ya birer hediyeydi. 1943'te La Esmeralda isimli yeni bir sanat okulunda öğretim üyeliğine başlayan Frida, sağlık durumu kötüleşmesine rağmen ders vermeyi 10 yıl boyunca sürdürdü. Sağlık koşulları nedeniyle Mexico City'ye gidemediğinden Derslerini evinde veriyordu. Öğrencilerine Los Fridos yani Frida öğrencileri deniliyordu. Frida Kahlo'nun 143 resmi var. Bunlardan 55 tanesi otoportre türünde. Yaşamının büyük bir bölümünü yatakta, başının üstünde duran bir aynaya bakarak geçiren biri için bu çok normal olabilir. Ama bu portreler hiç de olağan değildi. Yalnızım, kendimden daha iyi kimseyi tanımıyorum diyerek çektiği, dinmeyen acılarını anlatıyordu aslında bunlarla. Her şeye rağmen bildiklerini aktarma aşkı bünyesini ayakta tutuyordu. Ama 1950'de daha önce olduğu ameliyatlar onun tekrar hastaneye kaldırılmasına sebep oldu. Frida burada 9 ay kaldı. Temmuz 1953'te Frida'nın incelmiş olan, daha sonra ise kangren olan sağ bacağını kestiler. Şükürler olsun ki Meksika'da ilk kişisel sergisini bu olaydan önce açmıştı. 13 Temmuz 1954'te Frida, acılarının üzerine başarılar ektiği hayatını akciğer embolisi nedeniyle kaybetti. Ölmeden önce tamamladığı son tablosuna ise Yaşasın Hayat adını vermişti. Son sözleri ise günlüğüne yazdığı şu cümleydi. Çıkış yolunun güzel olacağını ve asla geri dönmeyeceğimi umarım. Cenazesi ertesi gün yakıldı. Külleri çocukluğunun geçtiği Mavi Ev'de muhafaza ediliyor. Mavi Ev 1955'te Rivera tarafından devlete bağışlandı. Şimdi müze olan evde Frida'nın eşyaları sergileniyor.